Yüz günü aşan, tarihin en büyük felaketine dair bir analiz. Gazze'deki İsrail vahşeti yüz günü aştı. Bir yandan İsrail karşıtı protestolar ile dünya başkentlerinden yapılan ateşkes ve barış çağrıları, diğer yandan ise Lahey'de İsrail aleyhinde Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan dava devam ederken, İsrail, Gazze'deki büyük yıkım ve soykırıma varan toplu katliamlarını barbarca sürdürüyor olması, aslında dünyaya bir meydan okumadır. Nitekim İsrail'in, Gazze'ye yönelik saldırısının sona erdirilmesi yönünde artan uluslararası baskıya rağmen, katil Netanyahu basın toplantısında, "Tarihi emellerimize ulaşmak için savaşıyoruz. Ne İslam alemi ne de Arap dünyası ne de başka bir güç, bizi durduramayacak," şeklindeki açıklamaları o meydan okuyuşun en bariz örneğidir. Bu meydan okumanın arkasındaki güç ise, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere öncülüğündeki batılı emperyalist güç odaklarının Siyonist İsrail'e sınırsız desteğidir. Diğer bir ifadeyle, İsrail'in Gazze'deki insanlık faciasına yeşil ışık yakmakla yetinmeyip her türlü sınırsız desteğini sürdüren Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere öncülüğündeki Batı emperyalizminin sınırsız desteği, İsrail'in Gazze'de devam ettirdiği yıkım ve soykırımın suç ortağının bir delilidir. Son yüz günde yaşanan kitlesel ölüm, yıkım, yerinden edilme, açlık, kayıp ve acılar, maalesef en acımasız bir şekilde hala devam ediyor olmasının müsebbibi de yine Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'dir. İsrail destekçileri, bir yandan İsrail'e mali ve mühimmat desteklerini sürdürürken, diğer yandan da Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nın da Güney Afrika'nın İsrail aleyhinde açtığı soykırım davasına hukuk dışı müdahaleleri devam etmektedir. İsrail'in Gazze'ye yönelik bombardımanı ile devam eden savaşın geçen yüz günlük bilançosu ise gerçekten çok ağır. yedi Ekim tarihinden bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi yedi bini aştı, yaralı sayısı ise altmış bin beş yüz seksen ikiye yükseldi. Ölenlerin ise on bin üç yüzü çocuk, yedi bin yüzü ise kadınlardan oluşuyor, sağlık personeli, gazeteciler hatta Birleşmiş Milletler görevlileri öldürüldü. Ayrıca otuz hastane ve elli üç sağlık merkezi devre dışı kaldı. Okullar, camiler ve kiliselerin de içinde yer aldığı yaklaşık iki yüz bin konut yerle bir edildi. Şehir, kasaba ve köylerin altyapıları yok edildi. Diğer bir ayrıntı ise Gazze'de zor yaşam şartlarının da tetiklediği büyük trajedidir. İsrail'in yoğun şekilde saldırılar düzenlediği abluka altındaki Gazze şeridinde etkili olan olumsuz hava şartları hayatı daha da zorlaştırdı. İsrail'in hava ve kara saldırılarından korunmaya çalışan Filistinli sivil halk, Gazze şeridinde derme çatma çadırlarda yaşayan Filistinliler de bölgede etkili olan sert rüzgar, sağanak yağış ve su baskınları ile mücadele ediyor. Gazze şeridinde onlarca barınma merkezi şiddetli yağmur nedeniyle sular altında kaldı. B M'nin tahminlerine göre bir virgül dokuz milyon Filistinli kıtlık ve salgın hastalık tehlikesiyle karşı karşıya.
Nüfusun yaklaşık yüzde seksen beşi yerinden edildiği Gazze halkı zor şartlar altında yaşamlarını sürdürüyor ve yüz günün acı dolu hikayesinin özeti. Gazze Savaşı'ndan yüz gün sonra, on binlerce Filistinli şehit, on binlercesi yaralı, kayıp, harabe altında ve hapishanelerde tutsak var, Batı yakada üç yüzden fazla şehit ve üç bin tutuklu. Bunun ötesinde, Filistinliler daha önce hiç görmedikleri felaketler ve dehşet yaşadılar. Gazze'nin altyapısı ve evleri yıkıldı ve bu kayıplar, İsrail'in kayıplarıyla asla kıyaslanamaz. İsrail, kayıplarının az olmasına rağmen, ekonomik gücü ve Batı ülkelerinin desteği sayesinde telafi edebilmektedir. Kısacası, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere koçbaşı olduğu Batı destekli İsrail'in Gazze şeridine yönelik savaşının üzerinden yüz gün geçtikten sonra bugün açıkça görülüyor ki bu trajedinin yakın gelecekte sona ereceğine dair bir işaret maalesef yok. Eğer İsrail dinginleştirilmez ise Gazze'deki vahşetin son bulmayacağı gibi Lübnan ile Suriye üzerindeki savaş tüm Orta Doğu'ya yayılarak dünya daha büyük felaketler ve insanlık faciasıyla karşı karşıya kalacaktır. Bu vahşetin yaşanmaması için Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin başını çektiği Batı aklına başını alıp, Orta Doğu'yu kendi sömürü politikalarına göre şekillendirme planından vazgeçerek arzı mev'ud safsatası, yani Büyük İsrail, hayali peşinde yıkım ve soykırım gerçekleştiren İsrail'e desteğine son vermeli, aksi halde bu gidişin kimsenin hayrına olmayacağı bilinmeli.